Bazen bazı şeyleri söylemenin zamanı değildir. Anlatamazsın.
Bahar, ben her şeyi unutmak istiyorum. Yani bizden olmaz. Anne babayız biz ya.
Bir sürü insan var. Delirdin mi?
Evet delirdim.
Annemin emeklerine bir gün bile karşılığını veremezsin. O yüzden adil ol, yapma. Anneme hakkını ver.
Acaba?
Bahar, ben buraya yılbaşı eğlencesi için gelmedim. Ben buraya seninle konuşmaya geldim.
Tam yani.
Bahar dizisi yeni bölüm. Sırlar açığa çıkıyor, ilişkiler şekilleniyor. Bahar dizisinin yeni bölümünde olaylar hızla gelişiyor. Timur, istemeden de olsa geçmişine dair sırları açığa çıkarıyor. Bu durum Bahar'ı zor bir duruma soksa da, kısa sürede yanlış anlamalar giderilecek ve Timur'un Efsun ile geçmişte yaşadıkları daha net bir şekilde anlaşılacak. Evren ve Bahar, Timur yüzünden birbirlerinden uzaklaşmak yerine aralarındaki bağı güçlendirecek. İkili arasındaki sorunlar çözülerek yeniden barış sağlayacaklar. Kırmızı Kalp. Diğer tarafta, Seren ve Uras, Efsun ve Timur'un geçmişteki ilişkisini öğrenerek Bahar'a gerçeği açıklayacak. Bu gelişme, dizinin ilerleyişi için önemli bir dönüm noktası olacak. Parlayan Yıldız. Heyecan dolu bölümü kaçırmayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Kıvılcımlar Televizyon.